Dostlar, hepinize hayırlı günler. İsviçre Turizmi Derneği'nin Hakkari'de gerçekleştireceği engelli gençlerimize mont, bot dağıtımı için şu anda İstanbul'dan Sabiha Gökçen'den Van'a uçuyoruz. Oradan da karayoluyla inşallah Hakkari'ye geçeceğiz. Yarın 3 Aralık 2020 Dünya Engelliler Günü'nde kardeşlerimizle buluşup hediyelerimizi ulaştıracağız. Katkı sağlayan, destek veren tüm gönüllerimize teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı.
Değerli yolcularımız.
Allah'a emanet olun. Sevgili hayır sahipleri, İsviçre Turizmi Derneği adına yapmış olduğunuz mont ve bot yardımları için Engelliler Gençlik Merkezi'ne doğru gidiyoruz. Van'dan yola çıktık. Az sonra Gençlik Merkezi'ne geçeceğiz. Sonra da engeli ağır olan, evlerinden çıkamayan gençleri evlerinde ziyaret edeceğiz. Onların hediyelerini, ikramlarını orada teslim edeceğiz. Hakkari'den selamlar efendim. Allah'a emanet olun. Hakkari Gençlik ve Engelliler Derneği'ndeyiz. Birazdan İsviçre Turizmi Derneği'nin göndermiş olduğu, hayırseverlerin bizlere ulaştırdığı montları ve botları kardeşlerimize ulaştıracağız. Pandemiden dolayı buraya toparlayamadık. Doğal olarak birkaç noktada arkadaşlara ulaşacağız. Burada aynı zamanda bir eğitim salonu var. Bu eğitim salonunda da kardeşlerimize halı kilim dokuma atölyesi kurmuşlar. Çok da güzel faaliyetler yapıyorlar. Yalnız burada en büyük engel dairenin 3. katta olması. İmkansızlıklardan daha giriş katta, daha böyle komplike bir yer bulamamışlar. Bu konuda da bizden destek bekliyorlar. Allah-u alem nasip olursa neden olmasın. Biz sizlere iletmiş olalım. Kardelen Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde Dünya Engelliler Günü kapsamında geldiğimiz mont bot hediyelerini kardeşlerimize sizlerin adına temsilen vermeye geldik. Şu anda onları kendilerine teslim ediyoruz. İsimleri yazılı. Süleyman Tatlı kardeşimin hediyesini takdim ettik. Hemen bakalım isimlerini. Esra. Esra, buyur kardeşim. Esra'yla sonra fotoğraf alacağım bak, unutturmayın. Esra çok bizi güler yüzle karşıladı. Buyur kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Yusuf. Yusuf abi. Gel kardeşim. Hayırlı olsun. Güle güle giy inşallah, tamam mı? Beyaz.
Bir videodaki abilere, ablalara bay bay yapabilir miyiz? Teşekkür edebilir miyiz? Harikasınız. Çalışmadan yaptım. Niye? Göreyim dedim kardeşlerimi. Burada harika bir eğitim alıyorlar. Buradaki okulda İnşallah daha kendilerine yetebilecek, kendilerini bir şekilde idame edebilecek, ailelerine de faydalı olabilecek hale geliyorlar. Efendim hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.